yirmi dört yaşın altındaysan, bugün yaşadığım yerin çok yakınında bir çocuk, çocuk parkına kendini asarak intihar etmiş. Belki uyuşturucu bağımlısıydı, başka bir şeydi. Hikayesini bilmiyorum. Ama genç biri intihar etmiş. Ki zaten intiharlar böyle oluyor. Hepimiz sürekli yanlışlar yapıyoruz. Sürekli yanlış yöne doğru gidiyoruz. Korkularımızla hareket ediyoruz. Hepimiz hiçbir şey bilmiyoruz çünkü yeni gelmişiz hayata. Tamam, belki yirmi yıldır yaşıyorsun ama bu yine bir şey bildiğin anlamına gelmiyor. Ve başarılı diğer yaşıtlarını görüyorsun. Ulan onların yaptığı benim yapmadığım ne diyorsun? Bir yandan bir sürü korkularım var, bir sürü sorumluluklarım. Okula gitmen lazım, para kazanman lazım. Ama işte korkuyla hareket ettiğimiz için sonunda istediğimiz bir hayata gidemiyoruz. Sürekli rol yapıyoruz. Arkadaşlarla konuşurken rol yapıyoruz, kızlarla konuşurken rol yapıyoruz. Yalnız kaldığımızda bile rol yapıyoruz. Evet, ben bu bölümü seviyorum falan diye kendimizi kandırmaya çalışıyoruz. Yeteri kadar rol yaparsak biz de inanırız, bir gün rol yapmamıza gerek kalmaz diyoruz. Ama bu gerçek değil. Ne kadar rol yaparsan yap, o arkadaşını sevemeyeceksin, o ortamı sevemeyeceksin, o kızı sevemeyeceksin, o işi sevemeyeceksin. Ne kadar rol yaparsan yap. Rol yapmak korkuyla hareket etmek oluyor. Ve korkuyla hareket ettiğin zaman kendine ihanet ediyorsun. Çünkü uzun süreli bir perspektiften baktığın zaman uzun süre rol yapamazsın. Anca uzun süreli bir hayat perspektifin varsa anca kendin olabilirsin. Başka bir şansın yok. Çünkü hayatın sonuna kadar rol yapamazsın. Rol yaparak bir iş elde ettin diyelim. Sonsuza kadar rol yapamazsın. Sonsuza kadar bir kızla konuşuyorsun, rol yaptın, eğlenceliymiş gibi yaptın, bir şey yaptın. Bir konuyla ilgin varmış gibi yaptın. Sonsuza kadar rol yapamazsın. Sonsuza kadar o yaptığın işi sevdiğin rolünü yapamazsın. Sonsuza kadar taklit yapamazsın. O yüzden her rol yaptığın olay korkmandan geliyor. Korkuyorsun ve rol yaparsam istediğim şeye ulaşırım diyorsun. Kız, para, başarı, saygı, kabulleniş, insanların seni sevmesi, popülerlik. Ama rol yapmak Sadece kendine ihanet etmek oluyor. Uzun süreli hiçbir hedefine ulaşamıyorsun. Çünkü rol yapıyorsun. Ve şu anda yirmi dört yaşın altındaysan büyük ihtimalle rol yapıyorsun. Ailenleyken rol yapıyorsun, arkadaşlarınlayken rol yapıyorsun. Okuduğun bölümü sevdiğin rolünü yapıyorsun. O konuştuğun kızla belli bir konuyu sevdiğin rolü yapıyorsun ya da bir şeyleri sevmediğini göstermiyorsun, rol yapıyorsun. Hayatta her şeyi rol yapıyorsun. Rol yaptığın zaman da uzun süreli hiçbir şeyi de kazanamıyorsun. Çünkü rol, sonsuza kadar rol yapamazsın. Sonsuza kadar o kızı seviyor taklidi yapamazsın. Sonsuza kadar o arkadaşlarından iğrenmiyor rolü yapamazsın. Sonsuza kadar okuduğun bölümü seviyor rolü yapamazsın. Sonsuza kadar o nefret ettiğin işi nefret etmiyor rolü yapamazsın. Sonsuza kadar o saygı duymadan adama saygı duyuyor rolü yapamazsın. Yapamazsın. Eninde sonunda çatlaklar oluşacak ve insanlar gerçeği fark edecek. Ve normal insanlara çıkacak fırsatlar sana çıkmayacak. Çünkü sen rol yapıyorsun. Bu rol yapmanın sebebi korkma. İşte çekici gibi hissetmiyorsun. Kızın isteklerini doğru ilerlersem, rol yaparsam kızın istediğiymiş gibi o zaman o kızı alabilirim diyorsun. Rol yapıyorsun. İşte bu konuya ilgim yok ama bu konuya ilgim varmış gibi yaparsam bu işi alırım diyorsun. Ama rol yaptığın zaman sadece kısa süreli çalışırsa, bu arada çalışmama ihtimali daha yüksek. Ama rol yaptın ve aldın diyelim. Çok iyi rol yaptın. Eninde sonunda rol yapma gücün bitecek. O zaman da yeniden başlayacaksın. Rol yaptığın her şey bitmeye mecbur. İş, kız, arkadaş, ortam. Rol yapıyorsun çünkü. Ve rol yapman kendine ihanet etmenden bu. Etmenin nedeni. Rol yapıyorsun çünkü kendine ihanet ediyorsun. Kendine ihanet ediyorsun. Eğer kendine saygı duysan uzun süreli olmayacak hiçbir işi zaten yapmazsın ki. O kızla uzun süreli bir şey olmayacaksa kendin olduğun için zaten olmasın. Sonsuza kadar rol mü yapacaksın? Kendine saygı duymakla alakalı. Rol yapmayı reddetmekle alakalı bu arada.
Bazen yalan söylemek istiyorsun. Karşı taraf düşmandır, araba satmaya çalışıyor, fazladan sana para söylüyor. Onu indirmek için bir şeyler otomatik yapmak istersin. Ya da bir dövüştesin, otomatik karşı tarafı incitmek istersin ama bunlar rol değil, gerçekten istediğinden geliyor. Düşman gibi gördüğün için yaptığın şeyler. Ama düşman gibi görmediğin halde bunları yaparsan, rol yaparsan hiçbir şekilde başarılı olamıyorsun. Çünkü rol gerçek değil, korku, korkuyla hareket etmiş oluyorsun. Halbuki rol yapmasan, hı, o işi seviyor rolü yapmayı bıraksan, o bölümü seviyor rolü yapmayı bıraksan. Ama o zaman yeniden üniversite sınavına mı başlayacağım? O zaman yine üniversiteye mi gideceğim? Her şey mahvolur, bütün düzenim mahvolur. Olsun. Olsun, olmasın mı? Olsun, sen de olsun istiyorsun. Bütün düzenin mahvolsun, sen de istiyorsun. E bütün düzenin mahvolsun. Bütün düzenin mahvolsun. Sıfırdan başla. Gerçek sen devam et. O kızla konuşuyorsun, ona ilgin var gibi göstermeye çalışıyorsun ki o kız seni beğensin, işte egon tatmin olsun. Beğenmesin, sana saygı duymasın. Uzun süreli zaten bir şeyin olmayacak. Uzun süreli bir şeyin olmayacak bir şeye enerji harcamak, kendine ihanet etmek, kendine saygı duymamak, rol yapmak, kendinden başka bir biriymiş gibi rol yapmak seni yanlış yönlere götürtüyor. Çünkü rol yapıyorsun. Korkundan dolayı rol yapıyorsun. E korkundan dolayı rol yapmayı bıraksan, lan bu bölümü sevmiyorum, bu kızı sevmiyorum. Sen bu kız orospu ama değilmiş ki rolü yapıyorum. Ya söyle orospusun de. Zaten uzun süreli devam etmeyecek. O iş devam etmeyecek. O bölüm devam etmeyecek. O arkadaşlık devam etmeyecek. Korkmadan yaşasan, uzun süreli gideceğin hedeflere sadece devam etsen, rol yapmayı bıraksan bu hayatta korkmadan. Belki hayatın ilk başta daha kötü olacak ama eninde sonunda rol yapmadığın için istediğin yöne gideceksin. Kendi uzun süreli perspektifini aldıktan sonra rol yapmak zaten istemiyorsun. Niye rol yapasın ki? Ama rol yapıyorsun çünkü korkuyorsun. Hepimiz rol yapıyoruz. Ben hayatımın çoğunda rol yaptım. Her kızda rol yaptım. Daha eğlenceliymişim gibi. Daha gavatmışım gibi. Daha işte club seviyor, alkol seviyormuş gibi. Daha hedonistmişim gibi.
Nereye vardı? Hiçbir yere. Çünkü ben onu sevmiyorum ki. Orada olsam bile yüzüm düşük. Gülmeye çalışsam bile yüzümün düşük olduğu gözlerimden belli oluyor. Bir işi sevmiyorum ama yapmak zorundayım. İsteme istemeye yapıyorsun. Motivasyonun yok. Soru sormuyorsun. Onlar da anlıyor. Onlar da gerizekalı değil. Rol yaptığın belli oluyor. E rol yaptığın zaman kısa süreli hedef de olmuyor. Uzun süreli hedef de olmuyor. Rol yapmayı bırakırsan, gerçekten sana saygı duyan insanlarla birlikte olursan, gerçekten saygı duyduğun bir işi yaparsan, saygı duyduğun, heyecanlandığın bir yere gidersen, en azından uzun süreli hayatın güzel olma ihtimali var. Ama rol yaparsan bir şeyi sevmiyorsun ama sevmeye çalışıyorsun. İşte yazılım sevmiyorsun. Bütün gün evde oturup yazılım yapmayı sevmiyorsun ama işte bu kadar yazılım mühendisliği okudum. Bunu e, yapmam gerekiyor yoksa ne yapacağımı bilmiyorum. Bu korku. Bu rol yapmaya devam etmek demek. Ve ne kadar derine inmişsen rolde o kadar daha zor. Yanlış kadınla evlenmişsin, seviyor ro- rolü yapıyorsun. Ne kadar zor. Ama ne kadar fark edebilirsen, yirmi dört yaşın altındaysan, rol yapmayı bıraktığın anda hayatın senin kaderine doğru gidecek. Senin kaderin rol yapmayı bıraktığın zaman gerçekleşiyor. Korkmayı bıraktığın zaman. Uzun süreli bir perspektife geçtiğin zaman. Kendine saygı duymaya başladığın zaman. Gerçekten seni heyecan veren işlere gitmeye başladığın zaman. Dürüst olduğun zaman. Kendine dürüst. Rol yapmayı bırakıyorsun. Seni heyecanlandıracak bir yere gidiyorsun. Bu rol yapmak o kadar yorucu ki. Bugün küçük parkta intihar eden o genç kaç yaşında bilmiyorum. Hikayesini de bilmiyorum. Ama yorulmuş. Rol yapmaktan yorulmuş. Rol yapıyor. Rol yapma. Korkma. Direkt kendinin uzun süreli perspektifine doğru bir, onunla bir bütünleş. Sadece bugünlük sen değil. Bir haftalık sen, bir yıllık sen, on yıllık sen. O zaman rol yapmak içinden gelmiyor zaten. O zaman kendine saygı duymuş oluyorsun. Kısa sürecek şeyler yapmıyorsun. O kızla konuşurken rol yapmıyorsun. Bu arada rol yapmak isteyeceğin zamanlar da oluyor. O zaman istediğin için yapıyorsun. Rol yaptığın için değil. Eğlenmek istiyorsun o anda. Eğlenceli bir şekilde konuşuyorsun. İşte mesleğini başka bir şey, doktorum, askerim, bir şeyim diyorsun. Ama o anda içinden geliyor zaten. Anlatabiliyor muyum?
Orada korkmuyorsun, rol yapmıyorsun. Gerçekten onu söylemek istedin. Gerçekten araç alırken o adama daha düşük fiyat teklif etmek istedin. Gerçekten istedin. Çünkü onu tam bir dost değil, tam böyle düşmanımsı bir hava esti orada. Öyle yapmak istedin. Sokakta kavga ettin, adamın yüzüne yumruğu çaktın. Bunu gerçekten istedin. Bu her zaman dürüst ol, asla yalan söyleme demiyorum. Bu kendine dürüst ol. Rol yapma diyor. Rol yapmak istediğinde rol yap. Ama korkundan dolayı rol yapıyorsun bütün hayatın boyunca. Bundan bahsediyorum. O yüzden şu anda ya yanlış bölüm okuyorsun, yanlış yerdesin, yanlış insanlarlasın ve bunun yanlış olduğunu kabul etmemek için kendini o kadar zorluyorsun ki. O kadar zorluyorsun ki ben yanlış yerde değilim, yanlış bölümde değilim. Ama eğer şu an bu videoyu izliyorsan, böyle YouTube'un içine dalmışsan, sürekli TikTok'ta, Instagram'da geziyorsan, hedonizmin içinde yoğrulmuşsan artık, sürekli dikkat dağını, dağıtmayla alakalı bir hayatın evrilmiş. Yani hemen dikkatini dağıtmaya çalışıyorsun her anda. Çünkü olmak, yaşamak istemediğin bir hayatın içindesin. Bunun sebebi de <sighs> çok rol yaptığın için. Sevilmek için rol yaptın, para kazanmak için rol yaptın. En büyük aktör sensin. Ama rol yapmayı bıraktığın bir hayat da mümkün. Rol yapmadın, korkmadın. Kendine saygı duydun. Kendin istediğin şeyleri yaptın. Kendine yalan söylemedin. Böyle bir hayat da mümkün. Ve eğer istemediğin bir yerdeysen kendine şu anda dürüst ol. Rol yapmayı bırak. E, bölümünü seviyor musun? İşini seviyor musun? Arkadaşlarını seviyor musun? Sevmiyorsan bırak. Bırak. D- dürüst ol. Dürüst ol. Ha ama bıraktığın zaman, şu an sevmediğin kız arkadaşını bıraktığın zaman yalnız olacaksın. Evet. Ama bu sana yeni bir ilişkiye başlama motivasyonu verecek. Yeni kızlarla konuşma motivasyonu verecek. Eğer o ilişkiden çıkamazsan hiçbir zaman yeni kızlarla konuşmak istemeyeceksin. Çünkü rahatsın. Tabii rahat değilsin. Sürekli rol yaptığın için acayip yorgunsun. Ama yalnız değilsin. Ama işte böyle korktuğun için gerçekten istediğin bir ilişkiye varamayacaksın. Gerçekten istediğin bir işe varamayacaksın. Gerçekten istediğin bir hayata varamayacaksın. Çünkü rol yapıyorsun. Rol yapma, korkma ve kendine dürüst ol.